Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz meyveler olacak. Ee, maymunların en çok sevdiği meyve muzdur tabi. Muz arkadaşlar banana. Banana. Banana arkadaşlar muz demektir. Muz. Banana muz demektir. Şimdi de arkadaşlar grapes yapalım. Grapes. Grapes. Grapes arkadaşlar üzüm demek. Üzüm. Grapes üzüm demektir. Ee, başka apple. Apple unutmayalım. Apple. Arkadaşlar apple. Apple elma demek. Elma. Elma. Şimdi de arkadaşlar çilek. Çilek strawberry. Strawberry. Strawberry çilek. Çilek demek. Başka ne yapabiliriz? Şey yapalım. Watermelon. Watermelon arkadaşlar karpuz demek. Karpuz. Karpuz demek. Orange, orange. Orange arkadaşlar portakal demektir. Portakal. Bugünlük bu kadar. Bunlar yani bu kadar. Banana muz demek arkadaşlar. Grapes üzüm demektir arkadaşlar. Apple elma demektir arkadaşlar. Strawberry çilek.
Watermelon karpuz. Hmm, Orange portakal demektir. Bir daha yapalım aynısını. Banana muz demektir arkadaşlar. Grapes üzüm demektir. Apple elma demektir. Strawberry çilek. E, Watermelon karpuz. Orange portakal demek. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadar öğretmek istedim. Yani öbür konumuz çok güzel olacak. Öbür, öbür zaman, öbür videoda yani pardon, öbür videoda görüşmek üzere.